Sabahın 5'inden Gdansk'tan herkese günaydın ve ben ve <laughs> yol arkadaşlarım. <laughs> O arkaya bak. <laughs> Çok kalabalık olduk. Yok, sadece şu 4 kişi benim yol arkadaşım. Sena, Melis, Sevim ve Gamze, Ankaralı Gamze, bir de ben arkadaşlar. Bugün Varşova'dan Gdansk'a geldik. Bir saat erken ulaştık buraya. 6'da ulaşacaktık, 5'te ulaştık. Camiler kapalı, kiliseler kapalı. O yüzden böyle bir alt geçit bulduk. Burada biraz konaklayıp <laughs> yolumuza devam edeceğiz. Bakalım Gdansk turunda bizi neler bekliyor, hep beraber göreceğiz. Şimdilik kızlar
Evet be, vallahi koca yürekli aslan be. Kamerayı açınca aslan.
Evet, şimdi konaklama için hostele geldik ama <laughs> resepsiyonda kimse yok. Melis resepsiyona geçmek için hazırlık yapıyor. <laughs> Burada da masum bir şekilde uykulu bir halde bekliyorlar. Az önce Sena ayakta uyudu, uyandırdım onu. <laughs> Kalk dedi. Ben her zamanki gibi çok enerjiyim. Asla uyumuyorum. Yolda da hiç uyumadım. İzcilerimi korudum. Arkadaşlar şimdi odamıza yerleştik. Odamız muhteşem bir oda. Şöyle yataktan böyle geçeyim. Bir de size şu odanın manzarasını göstermek istiyorum. Perde otomatik açılıyor. Evet. Gördüğünüz gibi muhteşem bir manzara var. Böyle anlatmaya gerek yok. Tam uyumak üzereyken sizlere hostel fiyatını paylaşmadığımı fark ettim. Bir gecelik fiyatı 34 zloty, yani Türk parasıyla kaç para yapıyor? 34 çarpı 2.40. Ben sayısalcı değilim, onu siz <laughs> hesaplayın. Bu arada çok güzel hostel. Çok memnunum. Efsane bir yer. Tavsiye edilir. Hostelin ismi de Moon Hostel, yani Ay Hostel.
Evet, yavaş yavaş Gdansk turumuza başladık. Güneş gözlüğü taktım kapalı havada, niye? Çünkü saçma sapan bir nedenden böyle. <laughs> Belki turist olduğum belli olsun falan diye. Şimdi birazdan size elimden geldiğince her yeri göstereceğim. Böyle. Evet, burada balık tutan amcaları görüyoruz. Muhteşem gerçekten. Efendim? Çekemem. Video çekiyorum. Şöyle. Kapalı bir hava ama oldukça da güzel bir manzara var arkadaşlar kesinlikle. Hello. <laughs> Dzień dobry.
Hello, hello.
How are you going? <laughs>
Yes, go.
Yes. Evet.
Hello, what?
Hello. Amcamızın balıklarına bakalım tutabilmiş mi?
Gdzie waszego
Oh, good. Yes. Can you show me?
if you man is fish.
Wow, so good. So good man. <laughs> Dziękuję. Burada bir gemi görüyoruz ve bu geminin sanırım bir anlamı var, yani tarihi bir gemi olabilir. Tam emin değilim. Öğrenirsem sizinle de paylaşacağım. Burada Narodowy Müzesi var. Müzenin girişi burası. Ve gemiye çıkmayı deneyeceğim. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Sıralı rengarenk evler burada da devam ediyor aynı şekilde. Oldukça aynı sırada olmaları, aynı düzende olmaları ve renkleri çok hoşuma gidiyor açıkçası. <laughs> Böyle muhteşem. Burada bir şey var işte. Polska Filmiano Baltica. Chopina. Büyük ihtimalle tarihi bir yer burada. Şurada camekan bir köprü var. Çok güzel. Ve şöyle bir antika sokak. <laughs> Efsane. Her şey çok güzel açıkçası. Ve şu an ses size geliyor mu bilmiyorum ama bir yerde sokak sanatçıları var ve bir şeyler çalıyorlar.
Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bu benim ilk vlog videom. Umarım <laughs> beğenirsiniz bu videoyu izledikten sonra yorumlarınızı gerçekten gerçekten çok merak ediyorum. Bir sonraki turlarımı da sürpriz olsun. Şimdi söylemeyeceğim. Bilmiyorum ya, beraber çok eğleneceğimizi düşünüyorum ve çok bana video mesaj atıyorlardı ya, niye vlog videosu çekmiyorsun? Sende o enerji var, niye YouTube'a video yüklemiyorsun? Ben de hadi biraz deneyeyim dedim. Yani şu an ilk, her şey ilk, her şey doğal. Hiçbir yapmacık, hiçbir şey yok. Umarım izlerken benimle gezmiş hissine kapılır ve benimle beraber eğlenirsiniz. Çünkü ben bu umutla videoları çekiyorum. Ben bu umutla enerjimi saklıyorum. Bunun için uğraşıyorum. <laughs> Umarım her şey istediğimiz gibi olur. Burada tarihi bir bina görüyoruz ve binanın içinde döviz bürosu var. Kantor işte, yani para bozdurmak için. Ama bina yapı olarak çok güzel, çok eski bir bina. Gerçekten tüm yapısını koruyor. Arkadaşlar buraya girişi böyle. Bu yol Old Town'a doğru gidiyor ama bir yandan da buraya uzun pazar diyorlar. Bayağı böyle. Bu arada çok güzel bir giriş bizi <laughs> karşıladı değil mi? Böyle gittiğimiz zaman <clears throat> solumuzda çok tatlı binalar var böyle rengarenk. Ben işte bu şehrin bu rengarenk binalarını çok beğendim. Gerçekten böyle çok renkli, çok güzel ve çok eski binalar. Kesinlikle tarihi olarak kendisini korumuş. Aynı şekilde sağ tarafımızda da renkli binalar yer alıyor. Böyle. Şurada sanırım bir restorasyon çalışması var. Yani inşaat görüntüsü bir tık bozmuş burayı. Umarım siz buraya geldiğiniz zaman bu görüntüyle karşılaşmazsınız. Yine de inşaat, şantiye görüntüsüne rağmen hiç her şey yolunda yani. Burada bir sokak satıcısı var sanırım. Bileklik falan satıyor. <clears throat> Duvarın üzerindeki figürler dikkatimizi çekiyor tekrar. <laughs> İnsanlar el sallıyordu, onlara baktım. Gerçekten çok güzel figürler var duvarların üstünde. Hey, gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Gel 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 gel. <laughs> Evet. <laughs> Öpüşen çiftler. <laughs> Çok güzel duvarlar. Ama kafeler var böyle. Klasik zaten ama yine de tatlı bir ambiyans sağlamış. Bu yol böyle bayağı uzun uzun gidiyor arkadaşlar. Tekrar sağımızda kafeler var. Renkli binalar devam ediyor.
Şöyle biraz daha geniş açı oldu böyle. Evet. Melis her zamanki tatlı pozlarından veriyor. Kırmızı montuyla. Ve onu çekmeye çalışan 3 kişi var. 3 kişi Melis'i çekmeye çalışıyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun Melis?
Çok popülerim, yapacak bir şey yok.
Ve Instagram'ın da yok yani. <laughs>
Instagram yok, en çok çekiyoruz.
Gerek duymuyorum.
Melis'i takdir ediyorum gerçekten. Fotoğrafı kendi için çekiliyor. Instagram'a atmak için değil. Herkes vermiyor.
Yani yine kapalı. O yüzden 100 kere açtım.
Gözü kapalı çıkmış. O bir daha denesin. Ben de size buraları tekrar tanıtayım.
Ben başlayacağım zaten.
Sevincim, şu an neredeyiz?
Evet, şu an alışveriş merkezine geldik. Eğer acıkırsanız geleceğiniz tek nokta McDonald's'ta.
Peki biz nereye selamını söylersek bedava yemek yeriz?
Heh, buyur.
<laughs>
<laughs> O kadarını bilemeyeceğim ama eğer isterseniz burada 2 for you menüsünü alırsanız en uygun menü o.
En uygun menü.
Yes.
Two for you. Teşekkür ederim bu güzel bilgin için.
Afiyet olsun. Ne demek?
Sevim burayı tanıttı ama ben de söyleyeyim. Forum Gdansk diye geçiyor burası. Alışveriş merkezi böyle. Şurada çok tatlı bir oturma alanı var zaten. Az önce çektiğim yerler. İçeriye girelim bakalım nasıl bir mağazalar var. Sıradan alışveriş merkezi olarak düşünüyorum ben burayı. Mağazaların olduğu. Karnı acıkanlar için gelebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir alışveriş merkezi bizi karşılıyor. En çok şaşırdığım şey devam eden göl alışveriş merkezinin içinden geçiyor arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereyim ben size. O göl aslında şurası oluyor ve alışveriş merkezinin içinden geçiyor. Yani alışveriş merkezi yapacaklar diye gölü kapatmıyorlar. Nehir mi göl mü artık bilmiyorum. Çok güzel ya, çok sevdim ben açıkçası. Şimdi Baltık Denizi'nin kıyısında kalan Sopot'a gitmek için trene bindik. Biraz da tren yolculuğu yapacağız. Gerçekten şimdi size çevreyi göstermek istiyorum. Muhteşem manzaralar var. Kendimi çok fazla göstermiyorum. <laughs> Şimdi trenden indik. Sopot'a ulaştık. Sopot'un burası caddesi oluyor. Gerçekten işte tatlı bir cadde. <laughs> Hafif gün batımına yakın. Tahminimce bu caddenin sonu Baltık Denizi'ne iniyor. Bakalım nasıl bir cadde, nasıl bir yer bizi bekliyor. Arkadaşlar şimdi Yamuk Ev'e geldik. Buradaki ismiyle Krzywy Domek. Yapısıyla gerçekten çok yamuk. Büyük bir inşaat hatası ama mimari olarak da <laughs> ilgi çeken bir yer olmuş. Yani Sopot'a gelirseniz mutlaka buraya uğrayın derim. Tatlı bir yer yine. Nacizane tavsiyem renkleri biraz böyle ne bileyim rengarenk bir yer olabilirdi. Evet, şimdi Baltık Denizi'ne doğru geldik. Sahil kısmındayız. Hemen size bu manzarayı göstermek istiyorum. Gerçekten muhteşem bir manzara var. Yani düzenleme, park ve bahçe var. Müsaadenizle şimdi size gösteriyorum.
Bu köprü Avrupa'nın en uzun ahşap köprüsü oluyor. Bayağı uzun gerçekten, daha bir bu kadar yol geldim yani gördüğünüz mesafe kadar. Bir o kadar mesafe var ve bir de sağa doğru uzanan bir mesafe var. Aynı zamanda gösterebilirsem şurada küçük küçük böyle mini evler var. Zoom yapmayı deneyeceğim. Evet, maalesef olmadı. Gerçekten çok uzun bir köprü yani, inanılmaz derece ahşap sadece böyle gidiyor. Bakalım oraya kadar gitmeyi deneyeceğim. <laughs> Nasıl bir yere gidiyoruz? Hava da böyle biraz soğuk biliyor musunuz? Esiyor bir de deniz havası, zaten biliyorsunuz Avrupa soğuk bir yer. Bakalım ya. Gidiyoruz hala. <laughs> Arkadaşlar köprünün en başına, ucuna geldim. Köprünün başında bir restoran var ama köprü burada bitmiyor. Yani dediğim gibi burası Avrupa'nın en uzun köprüsü olduğu için bu köprü bir de böyle bana göre sağ, size göre sol mu oluyor bilmiyorum artık. Böyle devam ediyor bu taraftan. Yani orayı da çekeceğim şimdi. Bu köprü bitmiyor. <laughs> Kesinlikle bitmiyor. Burada yat limanları var. Aynı zamanda böyle güzel ahşaptan oturma yerleri var. İnsanlara ilgi duyuyor buraya. Hava soğuk olmasına rağmen kalabalık bir ortam.
Bakalım daha neler göreceğiz. Köprümüz böyle devam ediyor. Ondan sonra tekrar bir ileriden tekrar bir sağa döneceğiz. Sağa dönüp bu sefer de o tarafa gideceğiz. Şöyle bilmiyorum yolu görebiliyor musunuz ama şurada bir yol var. Yani dümdüz gidiyoruz. Sağa dönüyoruz ve bir dümdüz daha gidiyoruz. Bir bu kadar daha yol gidip köprünün ucuna gidiyoruz. Herhalde orada bitiyordur diye umuyorum. Yani daha devam etmez diye umuyorum ama çok güzel ya. Çok hoş gerçekten. Yani yolunuz buraya düşerse buraya uğrayın. Baltık Denizi'ni gezdik, gördük. Şimdi arkadaşlarımdan yorum alacağım. Siz de tabii deniz hakkındaki yorumlarınızı yorum kısmına yazın. Evet, şimdi sizlerin yorumunu alayım arkadaşlar.
Atacağım mı?
<laughs> Siz anlaşma mı yaptınız? Kamera dönünce susalım diye.
Asla.
Tamam.
Bir şey söyleyeyim. Yorum yapmayanın benim gibi çocuğu olsun. Hadi başlayın.
Çok minnoşsun sen, o zaman
Yorum yapmıyorum.
<laughs>
Arkadaşlar bence
yapmayacağım.
Hemen yoruma başlıyorum.
kesinlikle Gdansk'a gidiyorsanız Sopot'a gelmeniz gerekiyor.
Evet.
Hem çok yakın hem de küçük bir kasaba görmüş oluyorsunuz. Ancak gelirken kat kat giyinin ki üşümeyin çünkü özellikle bu aylarda aşırı soğuk gördüğünüz gibi for example.
Kesinlikle.
<laughs>
Bence ilkbahar aylarında gelinebilir ya.
Kesinlikle gün batımında gelin.
Çok güzel bir yorum yaptın.
Bence gün batımını mutlaka yakalayın,
Polonya direkt tek yorum bu.
Kesinlikle, kesinlikle.
muhteşemdi. Ve bir martının videosu.
Kesinlikle çok sıkı kıyafetlerinizi getirin.
O video bence çok beğenilecek.
<laughs> Kesinlikle.
Bana bir şey kalmadı.
<laughs> Katılıyorum arkadaşlarıma dedi ve.
Çok güzel dedi o da. <laughs> Katılıyorum arkadaşlara. Evet, ben de çok beğendim. Özellikle Türkiye'den geldiğimden beri hiç deniz görmemiştim.
Tabii arkadaş da Gaziantep'li hiç deniz görmedi.
1,5-2 ay oldu. Arkadaş işte Gaziantep'in <laughs> fıstığı, baklavası, Güllüoğlu'su. <laughs> Hiç deniz görmedi tabii. Burada bayağı bir mutlu oldu.
Asla.
Denize atlayacaktı, zor tuttuk, üşürsün falan dedik. Ama çok güzeldi yani.
Kumsala gidecek.
Kumsala gidecektik.
Evet arkadaş da hiç İzmir'de hiç kumsal görmemiş.
Aa, onu.
Evet, o da hiç kumsal görmedi.
Aslında yüzmek istedik vardı.
Ancak vaktimiz yeterli gelmedi.
Şarap açacaktı, Akdeniz incisi.
Ben kumsala gitmedim çünkü kumsal.
Pendik sahilde olduğu için her gün denizi görüyor. Ankara.
Oğlum kumsal yok.
Betondan köy, o da hiç <laughs> deniz görmüyor tabii.
Gdansk gecelerinden devam ediyoruz. Şu anda Gdansk Amber Sky Parkı'ndayız. Gördüğünüz gibi gerçekten ışıl ışıl güzel. Dönme dolap biraz yavaş dönüyor ama keşke daha hızlı dönseydi. Şöyle hemen kameramı çevirdiğim zaman da bir köprü karşılıyor bizi. Köprünün karşısında ise evler yine sıralanmış. Şurada bir atlı karınca görüyorum. Atlı karınca sanırım o ya. Evet. O tarafa da gideriz herhalde. Bakalım. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Gdansk turumuzun son günü. Yani bugün turu bitirdik. Şu anda hostelden ayrılmak üzere hazırlandım ve burada hostelin nasıl desem dinlenme odası, game room gibi bir yer oluyor. Umarım siz de benimle beraber eğlenmişsinizdir. Ben bu videoyu çekerken çok eğlendim. Çok güzel yerler gördüm. Size de elimden geldiğince gösterip anlatmaya çalıştım. Hani bir gün Gdansk'a yolunuz düşerse videolarımı izleyip referans alabilirsiniz. Kaldığım hostelde de kalabilirsiniz. Fiyat olarak çok uygun. Yani Moon Hostel diye geçiyor. Merkezi bir konumda. <laughs> Ben bu seriyi devam ettirmeyi düşünüyorum. Yani elimden geldiğince diğer ülkelere ya da diğer şehirlere gidip böyle vlog videoları çekmeyi düşünüyorum. Sizden tek isteğim, gerçekten çok uğraştırıcı bir iş. Hani büyük bir emek gerektiriyor ya da büyük bir çaba. O yüzden kanalıma abone olursanız, yorum yapıp ve de like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu turda benimle beraber olan arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum tek tek ayrı ayrı. Şimdi kendinize iyi bakın. Bir sonraki turda görüşmek üzere.